11 ayın sultanı Ramazan öncesi Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii'nin minarelerine ‘Şifa Senden Ya Şafi’ yazılı mahya asıldı. Yazı Ramazan ayının 15'inden sonra değiştirilecek. İl Müftüsü Aleddin Bozkurt televizyonumuza yaptığı açıklamada tüm insanlığın pandemiyle mücadele ettiğini belirterek Ramazan ayının 15'ine kadar ‘Şifa Senden Ya Şafi’ yazısının kalacağını söyledi. Müftü Bozkurt tüm vatandaşların yazıyı gördüklerinde şifa dilemelerini ve dua etmelerini istedi.
Bu sene Selimiye Camii'mizde tarihi Mimar Sinan büyüğümüzün ustalık eserim dediği Selimiye Camisi'nde ki mahyamız üzerinde yazılı olan mahya ‘Şifa Senden Ya Şafi’ diye yazılmıştır. 15 Ramazan'a kadar bu kalacak. 15 Ramazan'dan sonra yeni bir cümleyle değişiklik yapılacak. Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından ve Diyanet İşleri Başkanlığımızla görüşerek bu yazılar yazılıyor. Fakat Ramazan'ın başında 15 Ramazan'a kadar yazılmış olan yazı ‘Şifa Senden Ya Şafi’. Peki bu niye seçildi? Çünkü şu anda biz pandemi dönemindeyiz. Gerçekten koronavirüsle bütün dünya mücadele ediyor. Bizler de mücadele ediyoruz. Ve bu hastalığı bizden kaldıracak olan sadece ve sadece Allah'tır. Çünkü ayet-i celilede ve ize maridtu fehuve yeşfini, hastalandığım zaman sadece bana şifa veren Allah'tır diyor. Hiç olmazsa o yazıyı gören kardeşlerimiz de Allah'tan şifa beklesinler. Allah'tan şifa dilesinler ki Allahu Teala bir an evvel bütün bu hastalığı ve diğer hastalıkları ümmeti Muhammed'den, bütün alem-i İslam'dan ve bütün insanlıktan kaldırsın diye bizler de o yazıyı gördükçe inşallah dua edelim.